Kıyamet sürecindeyiz. Biz uzun zamandır o süreçteyiz. Onun büyük alametlerini yaşıyoruz. Her ne kadar her toplumda şu dense bile işte yaşadığımız çağ çok kötü.
Hı hı.
Bundan 300 sene öncesine de gitseniz böyle şeyler bulursunuz. Sümerler'de bile var bu. İşte gençlerimiz çok bozuldu. <laughs> Eski terbiyelerini kaybettiler. Artık büyüklerini dinlemiyorlar.
Ne oldu bu gençlik?
Sümer metinlerinde var. Şimdi bu metinlere baktığınızda o zaman dersiniz ki ya bundan 2000 sene önce, 3000 sene önce, 4000 sene önce de 4000 sene hadi biraz uçuk oldu ama yani bu zaten yazının icadı.
Ne oldu bu gençlik? Ama niye? Göbekli Tepe'yle 10.000 sene gittik artık.
Ha gittik tamam ama işte yazı söz konusu olduğunda.
En son 9750 mi? Ya ona yakın bir rakam söyleniyor ama yukarıda o kazı devam ediyor.
Milattan önceye kadar, milattan önce tarihine.
Tabii ama o kazı devam ediyor.
Hı hı.
Görmüşsünüzdür hemen yukarıda. Yani 11-12 bin sene diye şu an bekleniyor.
Gördüm, evet. Evet, 12.500 ve daha fazlası da olacak gibi.
Bakalım ne çıkacak. Çok ilginç bir şey ama adamın arsası. <laughs> Neler oldu neler değil mi?
Aynen. Her şey bir heykelin bulunmasıyla başlamış. O heykeli de bana gösterdiler. Bir erkeklik organı var heykelde. Ama şu da çok ilginç. İşte hep tanrıça heykeli bulmanız gereken bir yerde yine erkeklik organı olan, erkek figürü olan
Hı hı. Erkek figürleri çok fazla. Hayvanlarda da erkek organı görünüyor orada figürlerinde.
hani hep tanrıça anaydı. Kültür işte anaç bir kültürden doğmuştur.
Hmm.
Böyle hepsi yalan.
Ama o bir Yahudi inancında var.
<laughs>
Hani anneden gelir ırk diye bir inançları var ya. Onu hep söylüyorlar.
Hep, evet öyleydi ama şu anda tam tersi çıktı.
Ne yapıyoruz şimdi hocam?
Yarın öbür gün değişmiş de olabilir.
Kıyamet ne zaman kopuyor?
Kıyamet 2012 yılında kopmadı.
2000 değil mi? Mayalarla
Şirince'ye yerleştiler. İyi bir turist getirisi oldu. Olmadı. 2020'de
esnaf bayram etti.
de kimse hiçbir şey yani olmayacakmış gibi davrandı ama kıyametin bir alameti <laughs> geldi sanki yani.
Bir alameti geldi değil mi?
Fakat şunu söyleyeyim, hani şuradan yola çıktık. Geçmişte de gençler bozuldu, kötüye gidiyor gibi düşünceler ve fikirler varmış zaten ama fakat bizim dönemimizi onlardan ayıran bir fark gerçekten var.
Hı hı.
Her ne kadar bundan önce de veba salgını olmuş olsa da Hong Kong gribi, siz de incelediniz bunu gibi gripler ortaya çıkmış olsa da aynen daha fazla insan öldürmüş olsalar da işte elitlerin projesini görüyoruz.
İspanyol gribi.
Çipleri konuşuyorlar. İnsanları dönüştürmek istediklerini konuşuyorlar.
Hı hı.
Küvetlerde doğum olsun istediklerini söylüyorlar. Dijital bir takım varlıkları vatandaş yapalım diyorlar. Robotlar da aynı bizim gibi haklarımız olsun diyorlar ve bu da çok uzun sürmeyecek diyorlar.
Tabii yeni bir nesil oluşturma projeleri, DNA'sıyla oynanan çocuklar ki
Tabii olacak, böyle olsun diyorlar.
Çin'de hatta yaptılar, değil mi?
Şimdi bütün bu söylemler Bundan herhalde 2000 yıl önce yoktu. Yani teknoloji itibariyle de böyle ama tabii daha eski teknolojik uygarlıklar vardı, onları katmıyorum. Ama bunlar şu anda konuşulduğuna göre 50 ya da 100 sene içerisinde gerçekleşecek. Her biri birer kıyamet alameti bunların. Ve bize sözlü olarak deklare edilen kıyamet alametleri. Bizim insanoğlunun kendi eliyle ürettikleri şu anda insanı aşmış, insandan daha üstün görülmeye başlanmış durumda. Malların iktidarı. Böyle bir iktidar biçiminde ne olacak? Kıyamet ve uzaydan bahsedelim. Neden öyle? Bütün dünyaya hakim olmak isteyen bir grup var. Kendi kıyametini oluşturmak istiyor ve dünyayı tamamen yönetmek istiyor. Fakat fikri olarak sadece dünyayı bile değil, uzay hakimiyetini de öngörüyor. Hatta dünyaya bir şey olursa Mars'a sığınırım, Ay'a sığınırım, oraya kaçarım, buraya kaçarım düşüncesi var. Bu düşüncelere baktığınızda artık insanoğlunun dünyayı yetersiz gördüğünü, başka gezegenleri de dünyaya benzer bir hal içerisine sokmak için çabaladığını görüyoruz. Son yıllarda karşımıza dünyalaştırma projeleri çıkıyor. Mars'ın dünyalaştırılmasından bahsediyor. Nasıl?
Hayat aranması gibi işte su arayalım.
Sadece hayat aranması değil, dünyalaştırma demek oraya oksijenin taşınması anlamına geliyor.
Hı. Hı.
Ve öyle bir mekanizma meydana getirmek ki Mars'ta makina veya başka şeylerle orada bir takım kayaçları eriterek
Peki Mars'a gidildiğine inanıyor musunuz siz? Yani ay bile, ayla, ha, tamam.
insansız olarak tabii ki
Yani ayla ilgili bile şu an bir sürü hani yalan haber oldu ortaya çıktı falan ama.
Ay'a insansız araç gitti.
Hı hı.
Mars'a da insansız araç gitti. Henüz ne Mars'a ne Ay'a insanlı bir gidiş olmadı. İmkansız şu an itibariyle. Yani öyle bir şey olsaydı eğer şimdiye kadar Ay'ın böyle bir nasıl diyeyim size Disneyland'a dönmesi lazımdı.
Bir de bir kereyle kalmaz. Ha bir de evet yani bir kereyle de kalmaz. Yani artık devamlı bir gidiş geliş olurdu şu anda.
Yani gittiğiniz bir bölgeye baktınız, ne diyeceksiniz? Ay'a gittiniz, aynı noktalara indiniz. Aa, burada bir şey yokmuş, bir daha aramayalım.
İki taş aldık geldik mi diyeceğiz yani.
Yani o zaman inelim biz. Mesela bir uzay mekiği gelsin, düşünün indi şeye, Brezilya'nın balta girmemiş ormanlarına. Baktı böyle, burada hep diyor geri varlıklar var, daha bir evrim gerçekleşmemiş. İnsan denen bir yaratık yok, gidelim biz geri. İyi de yanlış yere indin. Yani eğer Amerika'ya inseydin veya başka Hindistan'a inseydin görecektin insan varlığını. Şimdi bu da buna benziyor. Ay'a gittik, hiçbir şey yokmuş, geri döndük. Bir bölgeye inerek mi karar verdin hiçbir şey olmadığına yani? Böyle saçma bir şey olabilir mi? En anlamsız olanı da işte bakın bu uzay projelerinden bahsederken bunlar bizi uyutmanın birer yöntemiler. İşte çok geliştik falan filan, hiç alakası yok. Maryland'de bunların bir üssü var.
Hı hı.
Ayın orijinal görüntülerinin saklandığı yer. Yani bu orijinal görüntüler bir kişi tarafından talep ediliyor. Gazetelere çıktı bu. Ve NASA diyor ki bunları tamamen kaybettik diyor. Elimizde yok diyor ayın orijinal görüntüleri. O yüzden kusura kalmayın, veremeyiz. Üstüne kayıt mı yapmışlar neymiş yani?
Hard disk silinmiş.
<laughs> Silinmiş adresi.
<laughs> Ya böyle bir bahane olabilir mi, değil mi?
Yani böyle benimle dalga çay dökmüş.
Çay dökmüş bizim eleman, çay dökmüş.
Ya böyle dalga geçiyor. Cevap da öyle yani. O kadar dalga geçiyor ki.
Bizim çaycı <laughs> server'ı yakmışlar gece.
Senin ulusal film arşivin var ya. Sen ulusal film arşivinde 1930'ların, 1918'lerin filmlerini titizlikle ilk hallerini saklıyorsun. Ay'a gitmişsin, inmişsin, görüntüleri kaydetmişsin.
Çay dökmüşsün üstüne.
Şimdi böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir açıklama gerçek bir açıklama mı? Yani böyle değil. Şimdi böyle olmadığını anlıyoruz. Ayrıca de mesela bakın ay görüntüsüne. Ayda bir şey var. Biliyorsunuz astronotlar yukarıya tekrar geri dönecek. Oraya bir kamera konmuş. İşte ayak basılmış. Geri dönüş olacak. İşte 3, 2, 1, pıt! Yukarı doğru çıkıyor. Araç, kapsül. O anda ne görüyoruz? Kameraya dikkat edin. O kadar bir eşgüdüm var ki. Ya sen bir dakika ama. Sen dünyadan basıyorsun düğmeye. O eşgüdümün oraya <laughs> gelmesine kadar, bugün biz 5G'den bahsediyoruz ameliyatın yapılabilmesi için. Yani o kadar eşgüdümlü olacak ki ben tam buradan Hong Kong'dan veya New York'tan şeyi oynattığımda, kolları oynattığımda Türkiye'deki hastanedeki bir robot kolları ben oynatır oynatmaz eşgüdümle oynayacak. Nasıl olacak o? 5G ile ancak olabilir diyoruz. O da tam da değil yani. Sen öyle bir teknolojin var ki 1960'larda, 68'de
Düğmeye bastın.
uzay, bakın modül ayrılıyor.
Modülü ayırdın.
Hayır ayrılıyor. Kamera var ya burada duran kamera. Aynı anda zoomluyor. <laughs> Yani bu modül ayrıldığı zaman görüntü geç gideceği için bunun geç yukarı kalkması lazım. Ama eşgüdüm var. Bu olabilecek bir şey mi ya? Bu bizim aklımızla dalga geçmek yani. Böyle bir eşgüdüm olamaz.
Peki niye sorgulanmamış o dönem? Ya da sorgulandı da üstü mü kapatıldı? Yani şu anki gibi sorgulanmamış mı? Yani böyle bir teknoloji bunu nasıl çektiniz? Nasıl yani bu iletişimi nasıl sağladınız falan diye. Gerçi konu başka yere gitti ama yani orayı hemen toplayalım.
Konu başka yere gitti ama şu var.
Kıyamet ne zaman diye <laughs> sormuştum. <laughs> Oraya geri dönelim hemen.
Kıyamet.
Tarih verebiliyor muyuz? <laughs>
Kıyamet ne zaman? Şimdi bakın, kıyamet alametlerini yaşıyoruz. Böyle giderse bu teknoloji, dijitalizm 200-250 sene sonra insanlığın sonu gelir. En fazla 200-250 sene öngörüyorum. Onun dışında bir yakın bir zaman tabii.
Çok yakın bir zaman. Yani ne oluyor? Torunun çocuğu gibi bir şey mi oluyor yani?
Tabii.
Çok yakın bir zaman.
Böyle giderse ama. Ve dijitalizmin de tam insanlara hakimiyetiyle birlikte zaten o dışarıda dolaşan insanların imtihan özelliği kalmaz. Ne olur? Tamamen beşeri kabiliyetlere bürünmüş, insani kabiliyetleri olmayan bir takım varlıklar.
Şeyden de bahsedilir ya hep. Hani kıyametin iman etmiş. Yani Allah bir diyen tek bir kul bile kalsa kıyametin kopmayacağı bahsedilir ya.
Hı hı.
Ya o zaman iman etmiş insanların olmaması gerekiyor.
Gerekiyor.
Artık insan ırkının iman etmiş, insan ırkının olmadığı bir süreçten sonra artık işte güneşin batıdan da doğması olur, diğer afetler de olabilir. Artık kıyamet dönemine girilebilir. Yani çok hani uzun bir zaman mı beklemek lazım? 250-300 sene yakın mı? Onu bilmiyoruz ama
Tam zaten bu tarihler de kesin tarihler değil. Yani öngörü bu.
belki 2000 sene. Bunu da bilmiyoruz.
Belki 2000 sene. Bu benim öngörüm.
Belki 5000 sene.
Yani bu %100 kesindir. Doğrusunu Allah bilir. Bu bir öngörü. Yani bilmiyoruz ama bana sorduğunuz için öngörü olarak, yani böyle giderse dedim, teknoloji böyle olursa, bunlar <clears throat> emellerini bu şekilde gerçekleştirecek olurlarsa zaten adamlar 2050'ye ruhsat koymuşlar. Yani almışlar kendi himayelerine 2050 senesini. Demişler ki Ray Kurzweil işte demiş, o yıllara geldiğimizde yarı insan yarı robot varlıklar olacak artık insanoğlu demiş.
Yani bir transhümanizm proje.
Yani.